Yılport Samsunspor. Ertuğrul Sağlam Kutluhan Bilgiç'in yanında bir pozisyondaki görüşünü sanıyorum Kutluhan Bilgiç'e yöneltiyor. Diğer Samsunsporlu oyuncular da onu o bölgeden uzaklaştırırken Ertuğrul Sağlam da Kutluhan Bilgiç'ten maç sonunda sarı kartı gören isim oluyor sevgili futbol severler. altmış birde Barış Ankara Keçiörengücü'nü bir sıfırlık üstünlüğe taşırken maçın son bölümlerinde ikinci yarıda oyuna giren Nadir seksen dokuzuncu dakikada topu ağlara gönderdi. Maçın skorunu ilan etti. İşte goller. Kerem Can'dan seken topu Barış ağlara böyle gönderdi ve takımını bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı. Gol sonrasında skoru korumak istedi Ankara Keçiörengücü. Ama maçın son bölümleri gelirken ikinci yarıda oyuna giren Nadir, Keremcan'ın ceza alanına doğru kafayla gönderdiği top sonrasında sağ ayak üst dışıyla bu vuruşu yaptı. Metin uzandı ama gole engel olamadı. Top ağlara gidince de maçın skoru belli oldu. on haftadır yenilmeyen Yılport Samsunspor.